Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün dileyerek bugünkü yeni videomuza başlıyoruz. Bugün yalancı Selanik tekniğini çalışacağız. Yalancı Selanik yapacağız. Gerçek Selanik kadar yumuşak değil ama görüntü itibariyle çok güzel bir örnek. Farklı, değişik, güzel bir örnek olarak görünüyor. Bu da atkılarda, berelerde çok güzel duruyor. Ben 25-26 ilmek attım. Daha önceden hazırladım. Tabii ne yapacaksanız siz ihtiyacınız kadar atacaksınız. Ne başlayacaksanız. Bu örneğimizde buna da başlayalım. İlk örneğimizi her zamanki gibi örmeden alıyoruz. İlk ilmeğimiz sabit. Daha sonra 3 tane haroşa örüyoruz önden. İlk sırada başlıyoruz. 3 tane haroşa ördüm. Bu kenar ilmeğimiz. 1, 2, 3. Bir tane arkadan örüyoruz. İpimizi bu şekilde arkaya alıp arkadan örüyoruz. Sonra 3 tane tekrar haroşa örüyoruz. İpimiz arkada, arkadan örüyoruz. İpimiz önde, 3 tane düz örüyoruz. İpimiz arkada, İpimizi arkadan çekiyoruz. Önde 2, 3 tane haroşa ördük. Bir tane arkadan. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1. Son ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, 3 ördük. Şimdi ne yapacağız? Bir önceki şişte ördüğümüz arkadan tek ilmeğimizi bu sefer ortaya getirip diğer 3 haroşenin ortasındaki ilmeği haroşe öreceğiz. Bu şekilde baktığımız zaman ne oluyor? Bunu arkadan ördük. Bu düz haroşa yapacağız. Haroşa yapacağız. Bu ilmeğimizi arkadan öreceğiz. Haroşe. Bu bir önceki arkadan ördüğümüz ilmeğimiz. Bu yüze haroşa olarak düşmüş. Bu orta ilmeğimiz olacak. Evet. Haroşa ördük. Bunlar 3 tane diğer şişte haroşa ördüklerim. Bir tanesini ördüm. Bir de arkadan ördüğüm vardı. 2 oldu. Bu kenar olduğu için böyle denk geldi. 3 tane haroşa ördüğümüz ortadakini ilmeğimi arkaya alıyorum. Arkadan örüyorum.
3 imli 3 haruşenin sondaki imlek, bir önceki şişte arkadan ördüğüm imlek, diğer 3 haruşenin başındaki üçüne haruşe yapıyorum. 2 3. O 3 imleğin, 3 haruşe imleğinin ortasındaki imleği de arkadan örüyorum. 1. Bu arkada düz ördüğüm imleğimiz. Bakın haruşe düşmüş buraya. O belli. Onu ortaya alıyoruz. 2 3. 3 tane haruşemizin ortasındakini de yine ipimizi arkaya, bunu da arkadan örüyoruz. 3 tane haruşe tekrar 3 haruşenin ortasındakini arkadan örüyoruz. Diğer şişte örneğimiz daha da netleşecek. 2 3 arkadan 1. Bu daha önce düz ördüğüm imlek. Bu ortaya geliyor. 3 haruşenin ortasına gelecek ikinci şişimizde. 2 3. Evet. Son imleğimiz. Şimdi o imleklerin hangisini nasıl öreceğimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Başını örmeden alıyorum. Bakın. Şimdi bu imlek ortada kalacak. Burada haruşe var. Arkadan görünüyor. Haruşe arkadan. Üçünü haruşe örüyorum şimdi. Bu bir önceki şişte arkadan ördüğüm imlek. Ortada kalacak. 3. Bu da diğer imlekte haruşe ördüğüm. Evet. 1 2 3. Burada bak bir direk belli. Daha önce de ördüğüm. Arkadan ördüğüm. Bu 3 imlek. 1. Bu bir önceki şişte arkadan ördüğüm ilmek tam ortasında. 2 3. Evet. Arkadan 1. Bir önceki ördüğümüz ilmek ortada. 2 3. Arkadan 1 2 3. 1. Bu da yalancı Selanik'imiz. Cilveli Selanik diye de geçiyor arkadaşlar.
Evet, bakın örnek ortaya çıkmaya başladı. Haruşeler ve ortadaki çizgiler belli olmaya başladı. Burada ne yapıyoruz? İki imleğimizi haruş örüyoruz. Çünkü şu imleğimiz çizgi olarak çıkmış. 1, 2. Şu imleğimizi diğer şişte arkadan örmüşüz. Evet. 1. Bu diğer imlek şişte arkadan ördüğümüz imleğimiz yine ortaya düşmüş bakın. 2, 3. Sadece ilk iki şişte zorlanırsınız yerlerini ayarlamak için. Ondan sonraki şişlerde zaten imlekler hangisini nasıl örmeniz gerekiyorsa önünüze çıkıyor. Bakın. 1. Bu diğer imlek şişte ördüğüm arkadan. 2. Bu da haruşenin tam ortası. 1, 2, 3. Arkadan 1. Her iki sırada da 3 haruşe bir arkadan, 3 haruşe bir arkadan devam ediyoruz. Ama bir şişte 3 haruşenin arka şişine geldiğimiz zaman o haruşenin ortasındakini düz örüyoruz. Düz ördüğümüz, bir önceki şişte düz ördüğümüz haruşeyi tam ortadakini arkadan örüyoruz. Evet, burada hangisi? Burada 3 tanesini düz öreceğiz. Bakın buradaki çizgiyi arkadan öreceğiz. 1. Çünkü şu baştan üçüncünün ortasındakini arkadan örmüşüm. 2, 3 arkadan. 1, 2, 3. Bir önceki şişteki haruşenin ortası bu arkadaşlar. Bunu bu yüzde arkadan örüyorum. 1. Bu da bir önceki şişte arkadan ördüğüm ilmek. 3 haruşenin ortasına denk geliyor. Ortadaki ip haruşe olarak arkadan diğer şişin ortası. Arkadan 1, 2, 3 arkadan. Evet, örneğimiz açığa çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, örneğimiz bayağı çıktı.
Yalancı Selanik örneğimiz. Tekniğimiz farklı. Hiç diğerine benzemiyor. Gerçek Selanik'e. İmleğimizi alıyoruz. Örmeden alıyoruz. Nasıl denk gelmiş? İlk ikisini haroşa örmem gerekiyormuş. Direkler ortaya çıktı iyice. Evet. Neyi nasıl örmeniz gerektiği ortaya çıktı. Artık hiç şaşırmazsınız. Olduğu gibi örüp gidersiniz. İlk işte iki şişte zorlanırsınız. Bir git gel yaparak. Ondan sonra örnek ortaya çıkıyor. Hangisini nasıl örmeniz gerektiği belli oluyor. O iki şişi şaşırtmadan dikkatli bir şekilde yaptıktan sonrası kendisi gidiyor. İmlekler önünüze çıkıyor. Hangisini nasıl örmeniz gerekiyor. Mesela bakın. İlk üçünü haroşa öreceğim. Bu çizgiyi takip edip bunu arkadan öreceğim. Üçü haroşa, bu arkadan. Örmeden aldım. Burada ne yapmam gerekiyormuş? 3 tane haroşa örmem gerekiyormuş. 1, 2, 3. Bu direkt burada devam ediyor. Arkadan ördüm. 1, 2, 3. Önden ördüm. İpimi arkaya aldım. Arkadan ördüm. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. Arkadan ördüm. 1, 2, 3. Arkadan ördüm. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arkadan son ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu. Yalancı Selanik. Atkılarda, berelerde, diğer Selanik'te zorlanırsanız bundan yapabilirsiniz. Bunda ilk iki şişte biraz zorlanıyorsunuz. Ondan sonraki kendiliğinden örnek çıktıktan sonra çizgileri takip ederek yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.